Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. altıncı sınıf birinci dönem ikinci Fen Bilimleri yazılı hazırlık çalışmasıyla karşınızdayız. Sorularımızı çözerken minik özetlerde vereceğiz. İpuçlarını da atlamayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Dolaşım sistemini oluşturan yapı ve organları yazınız. Dolaşım sistemi kimlerden oluşurdu? Kalp, kan ve damarlardan oluşurdu. Şimdi dolaşım sisteminde kalp, kan, damarlar ne işe yarar? Sonraki sorularımızda anlatacağımız için burada onlara değinmiyorum ve devam ediyoruz. Kan hücrelerinin görevlerini yazınız. Kan hücrelerimiz kimdi? Al yuvar, ak yuvar ve kan pulcuklarıydı. Şimdi al yuvarı hatırlayalım. Adı üstünde al, yani kırmızı renkli kan hücresiydi. Kırmızı renklidir. Al yuvar ne yapardı? Hücrelere oksijen taşırdı. Hücrelerdeki karbondioksiti de alarak işte akciğere getirirdi. Solunumla dışarıya atardık. Yani karbondioksit ve oksijen taşır. Karbondioksit, karbondioksit, bir de doğru yazabilsem. Karbondioksit ve oksijen taşır. Nerede üretilirdi? Kırmızı kemik iliğinde. Kırmızı kemik iliğinde. Başka dalakta ve karaciğerde üretilir. İlk üretildiklerinde çekirdeklidir fakat olgunlaştıklarında çekirdekleri kaybolur. Çekirdekleri kaybolur. Bunun sebebi de daha çok oksijen taşıyabilmek, karbondioksit taşıyabilmek. Sayıları diğer kan hücrelerine göre fazladır. Sayıları fazladır diyoruz. Şimdi geldik ak yuvara. Şöyle yapayım. Ak yuvarlar adı üstünde ak, beyaz. Beyaz renkli kan hücreleri. Ak yuvarın görevi neydi? Vücudumuzu mikroplara karşı korumak. Vücudumuzu mikroplara karşı korumak. Karşı korumak. Yani bir nevi bağışıklık sistemimiz aslında vücudumuza giren maddeleri, mikropları ne yapıyor? Yok ediyor ya da antikor adı verilen bir sıvıyla ne yapıyor? Onları öldürüyor. Akyuvar nerede üretiliyor? Yine kırmızı kemik iliğinde. Kırmızı kemik iliğinde. Bir de lenf düğümlerinde. Lenf düğümlerinde üretilir.
Sayısı diğer hücrelere göre daha azdır. Sadece hastalandığımızda, yani vücudumuza mikrop girdiğinde sayısı artar. Vücudumuza mikrop girdiğinde sayısı artar. Akyuvarların çekirdekleri vardır. Hani al yuvarlar olgunlaştıklarında çekirdeklerini kaybediyordu ya, ama akyuvarda öyle bir şey yok. Akyuvar çekirdeklidir diyeyim. Çekirdeklidir. Geldik şimdi kan pulcuklarına. Kan pulcukları nedir? En küçük kan hücreleridir. Kanın pıhtılaşmasını sağlar, öyle değil mi? Kanın pıhtılaşmasını sağlar. Yine kan pulcukları da çekirdeklidir. Kan pulcukları da kırmızı kemik iliğinde üretilir. Kırmızı kemik iliğinde üretilir diyoruz. Evet, kan hücrelerinin görevleri de bu kadar. Sıradaki soruya geçiyoruz. Büyük kan dolaşımı ile ilgili sorulan soruları cevaplayınız. A. Büyük kan dolaşımının görevi nedir? Şunu hatırlayın, dolaşımın görevi neydi? Besin ve oksijenleri bütün hücrelere dağıtmak, hücrelerdeki karbondioksit ve atık maddeleri alıp kana getirmek ve böylece işte kanı temizlemek. O temizleme olayları nasıl oluyor onu da biliyorsunuz. Birazdan zaten anlatacağım. Mesela büyük kan dolaşımının görevi neydi? Bu kalpte temiz kan, öyle değil mi? Kalbin sol, sol karıncığından pompalanarak bütün vücuda dağılıyordu. Temiz kan vardı. Temiz kanda bol miktarda besin ve oksijen vardı. O zaman büyük kan dolaşımıyla besin ve oksijen ne yapılıyor? Tüm hücrelere gönderiliyor. Ve hücrelerdeki atık maddeler ve karbondioksit, atık maddeler ve karbondioksit kalbe getirilir. Büyük kan dolaşımının görevi buydu. Bir de küçük kan dolaşımı vardı. Mesela küçük kan dolaşımının görevi neydi? Kanı temizlemek de, öyle değil mi? Kalbin sağ karıncığında bulunan kirli kan hop pompalanarak akciğere gönderilirdi. Akciğerde oksijen bakımından zenginleştirilerek, yani temizlenerek tekrar kalbin sol tarafına gönderilirdi. Büyük kan dolaşımı nerede başlar, nerede biter? Büyük kan dolaşımı nerede başlardı? Kalbin, kalbil yazdım. Kalbin sol karıncığından Başlar, tüm vücuda gider, vücutta tekrar toplanıp kalbin sağ kulakçığına gelir. Kalbin sağ kulakçığına gelir. Yani kulakçığında biter. Şimdi bu kirlenen kan kalbin sağ kulakçığına geldi ya, daha sonra ne olur? Kalbin sağ karıncığına gider. Kalbin sağ karıncığında da akciğer toplar damarı sayesinde akciğere gider. Akciğerde temizlenip kalbin sol kulakçığına geri gelir. Bu da küçük kan dolaşımıydı. Küçük kan dolaşımının görevi neydi? Kanı temizlemek. Küçük kan dolaşımı nerede başlar, nerede biter? Kalbin sağ karıncığında başlar, kalbin sol kulakçığında biter. Şöyle bir kalp çizecek olursak mesela şöyle dörde böldük. Biliyoruz ki kalp dört odacıklıydı. Üstte bulunanlara kulakçık, altta bulunanlara ne diyorduk? Karıncık diyorduk. Kalbin sol tarafında temiz kan, sağ tarafında ise ne vardı? Kirli kan vardı. Ama bize göre çapraz oluyordu. Yani bu taraf sol, bu taraf sağ oluyordu, öyle değil mi? Şimdi döndüğümüz zaman kalbin sol tarafı, kalbin sağ tarafı. Şimdi büyük kan dolaşımı nerede başlardı? Büyük kan dolaşımı. Nerede başlar dedik? Kalbin sol karıncığından, şuradan başlar. Kalbin sol karıncığından çapraz kalbin sağ kulakçığında biter. Bu büyük kan dolaşımı. Şunu değiştireyim. Küçük kan dolaşımını da kırmızıyla yapayım. Küçük kan dolaşımı nerede başlardı? Kalbin sağ karıncığından başlar. Kalbin sol kulakçığında biterdi. Yani şöyle çapraz olarak hatırlayabilirsiniz. Tabi buradan gidip buraya gitmiyor. Ne oluyordu büyük kan dolaşımında? Kalbin sol karıncığından çıkıp bütün vücudu gezip kalbin sağ kulakçığına geliyordu. Küçük kan dolaşımında ise kalbin sağ karıncığından çıkıp akciğere gidip akciğerde temizlenip kalbin sol kulakçığına geliyordu. Bu büyük kan dolaşımı, bu da küçük kan dolaşımı diyebiliriz. Özet olsun diye böyle bir şey de aklınızda tutabilirsiniz. Yazılı da kolaylık sağlar size. Evet, ülkemizde kan bağışının yapıldığı kuruluşun adı nedir diye sormuşuz. Biliyorsunuz neydi? Kızılay'dı. Ülkemizde kan bağışının yapıldığı kuruluşun adı. Peki kimler kan bağışı yapabilirdi? Bunu da bir hatırlayalım. Kimler on sekiz yaşını doldurmuş, İşte elli kilogramın üzerinde, öyle değil mi? En az elli kilogram olacak. elli kilogramın altında olmazsa kan almıyorlar ve sağlıklı bireyler olacaklar. Yani işte madde bağımlısı ya da bağımlılık yapan maddeler kullanan, sigara, alkol tüketen insanların kanı maalesef bağışlanmıyor. Yani e, çünkü vereceğimiz kişiye biz iyileştirmek için kan veriyoruz. Ona yardımcı olmak için kan veriyoruz. O yüzden vereceğimiz kanın temiz ve sağlıklı olması gerekir. Bu yüzden on sekiz yaşını doldurmuş elli kilogramın üzerinde sağlıklı olan bireyler ne yapabilir? Kan bağışında bulunabilir ve kan bağışının yapıldığı kuruluşun adı da Kızılay'dı. Soluk alma sırasında gerçekleşen olayları yazınız demişim. Şimdi solunum sisteminde önce soluk aldık, oksijen aldık, karbondioksit verdik, öyle değil mi? Bu esnada göğüs kafesinde, akciğerimde neler gerçekleşiyor onu hatırlayalım. Şöyle çizecek olursak hemen şöyle çizeyim, birer tane akciğer de yapayım. Soluk alıp verme sırasında diyafram dediğimiz bir kasımız vardı, öyle değil mi? Soluk alma sırasında bu diyafram kasımız düzleşirdi. Yazalım. Bir, diyafram kası düzleşir. Düzleşir. Diyafram kası düzleşince göğüs kafesinin hacmi artar. Göğüs kafesinin hacmi artar. Ve hava ne olur? Akciğerlerin içerisine girer. Hava akciğerlere dolar diye yazayım. Hava akciğerlere dolar. İşte biz buna ne diyoruz? Soluk alma diyoruz. Soluk alma sırasında gerçekleşen olaylar neymiş? Diyafram kası düzleşir, göğüs kafesinin hacmi artar ve hava akciğerlere dolar. Soluk alma sırasında gerçekleşen olaylar bunlar. Bir de bunun soluk vermesi vardı. Peki soluk verme sırasında gerçekleşen olaylar neydi? Aldım bunlar. Verirken diyafram kası kubbeleşir. Göğüs kafesinin hacmi azalır. Hacim azalınca basınç artar. Basınç artınca da akciğerdeki hava dışarıya doğru çıkar. Buna da biz ne diyorduk? Soluk verme. Soluk verme sırasında da gerçekleşen olaylar bunlar. Diyafram kası kubbeleşir, göğüs kafesinin hacmi azalır, basıncı artar ve akciğerlerden hava dışarıya çıkar diyoruz.
Aşağıda solunum sistemi ile ilgili sorulan soruları cevaplayınız demiş. Solunum sisteminin görevi nedir? Şimdi vücudumuzda işte görmek, duymak, konuşmak, hareket edebilmek için enerjiye mi ihtiyacımız var? Evet. Bu enerjiyi besinlerden mi karşılıyoruz? Evet. Peki bu besinlerdeki enerjiyi nasıl açığa çıkarıyoruz? İşte solunum sistemiyle o besinlerde bulunan enerjiyi açığa çıkarmak için onları oksijenle parçalıyoruz. Yani besinleri oksijenle parçalayarak enerji açığa çıkarma görevi kimin? Solunum sisteminin görevi. Yazalım, diyelim ki besinleri oksijenle parçalayarak enerji açığa çıkarır. Enerjiyi diyeyim ya da enerjiyi açığa çıkarır diyoruz. Solunum sistemi organlarını sırasıyla yazınız. Yazalım beraber. İlk kimdi? Burun. Daha sonra ne vardı? Yutak. Sonra gırtlak. Sonra soluk borusu. Soluk borusu. Sonra bronş. Bronşçuklar. Bronşçuklar. Ve son olarak nereye dolmuş oluyordu hava? Akciğerlere dolmuş oluyordu. Sırasıyla mesela bunların kısaca görevlerinden de bahsedelim. Burun ne yapardı? Havanın ilk geldiği organımızdı. İşte burun kılları sayesinde havadaki mikroplar tutulurdu. İçerisindeki mukus sayesinde hava ısıtılarak ne yapardı? Yutağa gönderilirdi. Yutakta gırtlak neyi kapatıyordu? İşte soluk borusuyla yemek borusunu, öyle değil mi? Yemek yerken soluk borusunu kapatıyor. Normalde de açık, havanın soluk borusuna gitmesini sağlıyor. Soluk borusu havayı bronş ve bronşçuklara gönderiyor. Yine soluk borusunda da mukus dediğimiz bir yapı var. Yine o da havanın içerisindeki mikropları ne yapıyor? Tutuyor. Daha sonra akciğerin bu soluk borusu akciğerlere girmeden bronş adı verilen iki kola ayrılıyor. Daha sonra bu bronşlar da akciğer içerisinde bronşçuk olarak ayrılıyorlar. Aslında şöyle yine çizecek olursam şu gördüğünüz soluk borusu. Hatta böyle üst üste kıkırdaklardan oluşmuştur değil mi? Soluk borusu böyle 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 kıkırdaklardan oluşmuştur. Bu ayrıldığı iki kolun adı bronştu. İşte akciğerin içerisine, şu akciğerlerim de mükemmel oldu. Akciğerlerin içerisine girdiği zaman da böyle ağaç gibi dallanıyordu. Bunlar da neydi? Bu ağaç gibi dallanan kısımlarda şöyle çizeyim.
Bu ağaç gibi dallanan kısımlarda bronşçuktu. Bu bronşçukların ucunda da alveol adı verilen hava keseleri vardı. Alveol. Diğer adı hava kesesi. Burada ise gaz değişiminin gerçekleştiği yerdi. Yani aldığımız oksijen kılcal damarlara geçiyor. Kılcal damardaki karbondioksit alveollere geçiyor. Uf, soluk verme sırasında biz o karbondioksidi dışarıya atıyoruz. Akciğerlerde zaten neydi? Solunum sisteminin en geniş organıydı ve aldığımız oksijenin alveoller sayesinde kana karışmasını, kandaki karbondioksitin de alveoller sayesinde akciğere girip dışarıya verilmesini sağlardı diyoruz. Boşaltım sistemi ile ilgili sorulan soruları cevaplayınız. Boşaltım sisteminin görevi nedir? Şimdi vücudumuzda ne yapıyoruz? İşte sindirim, dolaşım, boşaltım, bir sürü sistemler var ve bunun sonucunda ne çıkıyor? Atık maddeler çıkıyor. Bu atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlayan sistem neydi? Boşaltım sistemi. Atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar. Masını sağlar. Boşaltım sistemi organları nelerdir yazınız. Hatırlayalım, şöyle boşaltım sistemini çizerek hatta anlatayım. Şöyle böbreklerimiz vardı. Böbreklerimizden çıkan şu şekilde üreter adını verdiğimiz borular, kanallar vardı. Buna da diyeyim böbrek. Daha sonra idrarın içerisinde biriktiği idrar kesesi vardı. Ya da mesane diyorduk buna. Ve idrarın dışarıya atıldığı kısımda neydi? Üretra idi. Boşaltım sistemi organlarımız, yapılarımız bunlar. Böbrek, üreter, idrar kesesi ve üretra. Boşaltım sistemi organı olan böbreklerin görevini yazınız demişim. Boşaltım sistemi organlarını yine çizelim. Böbrekler fasulyeye benziyordu zaten. Şöyle üreter. Sonra burada mesanemiz vardı, idrar kesemiz. Sonra da üretra vardı. Bunlar neydi? Böbrek. Şimdi bize diyor ki böbreğin görevlerini yazınız ama önce bir böbreği tanıyalım. Ne işe yarardı? Böbrek atık maddeleri süzer, süzülen su, tuz, mineraller, fazla olan vitaminler neyi oluşturur?
İdrarı oluşturur. Böbrek atar damarıyla kan böbreklere gelir, süzülür. Süzüldükten sonra yararlı olan maddeler böbrek toplar damarıyla tekrar vücuda gönderilir. Oluşan idrar üreterden mesaneye gönderilir. Mesane, mesanede bir süre depolandıktan sonra üretra ile dışarıya atılır. Şimdi bu böbreğin yaptığı işti. İdrarı oluşturuyordu. Peki böbreğin görevi neydi? Başta söyledik. Kanı süzer, temizler. İçerisinde fazladan bulunan su, tuz, vitamin ve mineralleri vücuttan uzaklaştırır. Vitaminler dediğimizde bütün vitaminler idrarla atılmaz. B ve C vitaminleri atılır. Bu sayede vücudumuzun su dengesini sağlar. <clears throat> Ayrıca vücudumuzun asit baz dengesini sağlar. Oluşan idrarın içerisinde su, tuz, vitamin ve mineraller bulunur. Bakın idrarda hiçbir zaman protein ya da şeker, hani glikoz da yazılabilir bazen. Protein ve şeker idrarda asla ve asla bulunmaz. Eğer idrarda protein ya da şeker varsa böbreklerimiz görevini tam olarak yerine getiremiyor demektir. Boşaltıma yardımcı organlar hangileridir yazınız. Şimdi boşaltıma, yani atık maddeleri vücuttan uzaklaştırmaya yardımcı olan bazı organlarımız var. Kim bu? Deri. Deri ne yapardı? Fazla olan su ve tuzu terleme ile vücut dışına atardı, değil mi? Terleme ile su ve tuz, fazla olan tabii, fazla olan su ve tuz atılır. Akciğer vardı. Akciğeri hatırlayın. Atık madde diyoruz ya, bizim için karbondioksit atık bir madde, öyle değil mi? İşte dolaşım sistemiyle hücrelerden alınan karbondioksit damarlarla beraber kalbe geldi. Temizlenmek için akciğere gitti. Akciğerde alveollerden o karbondioksit nereye geçti? Akciğere geçti ve biz soluk vererek o karbondioksiti dışarıya attık. Karbondioksitin <clears throat> vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar diyeyim. Soluk vererek sağlar. Başka ne vardı? Karaciğer. Karaciğer peki ne işe yarardı? Karaciğer bizim için çok zehirli olan amonyağı üreye çevirir. Amonyağı üreye çevirir.
Bir de biliyoruz ki sindirim sisteminden hatırlayalım ne vardı? Kalın bağırsak vardı. Bu da işte yine fazla olan e, suyu ve mineralleri emerdi. Geriye kalan atık maddelerin dışarıya atılmasını sağlardı. Sindirim sonucu oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını uzaklaştırılmasını sağlar. Evet, boşaltma yardımcı organlarımız da bu kadardı. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuz neyle? Kuvvet ile ilgiliymiş. Şimdi verilen kuvvetlerin doğrultusu, yönünü ve şiddetini yazınız demiş. Kuvvet neydi? Hatırlayalım. İşte duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi durduran, şeklini, yönünü değiştiren, hızlandıran, yavaşlatan etkiye ben ne diyordum? Kuvvet diyordum. Kuvvetin birimi Newton'dı ve dinamometre ile ölçülürdü. Şimdi her kuvvetin bir yönü, şiddeti ve doğrultusu vardı. Şiddet demek aynı zamanda büyüklük demekti. Yönleri bulabilmek için hemen şuraya bir tane ne çiziyorum? Pusula gibi yönlerimi gösteren bir düzlem çiziyorum. Bu taraf doğu, burası batı, burası kuzey, burası da güneydi diyoruz. Yön ile doğrultu aynı şey değildi. Doğrultu aynı düzlemde bulunmaktı. Yön ise okun gösterdiği taraftı. Şimdi bakıyorum F bir kuvvetine. Burada bana demiş ki bir bölme bir Newton. Bu kaç bölmeden oluşuyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi bölmeden oluşuyorsa o zaman şiddeti yedi Newton. Doğrultusu demiş. Bakıyorum bu nerede? Doğu batı düzleminde. O zaman doğrultusu doğu batı. Yönüne bakıyorum, ok nereyi gösteriyor? Doğu. Şiddeti için ne yaptım? Saydım. bir bölme bir Newton dedi. Ne kadar çıktı? yedi Newton çıktı. F ikiye bakıyorum. Doğrultusu kuzey güney. Yönü okun ucuna bakıyorum. Güney. Şiddeti sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş Newton. F üçe bakıyorum. Doğrultusu yine doğu batı. Bulunduğu düzlem öyle değil mi? Yönü okun ucuna bakıyorum. Batı. Şiddetine bakıyorum, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz Newton'dır diyorum. Böylece kuvvetlerin doğrultusu, yönünü ve şiddetini bulmuş olduk. Sıradaki soruya geçelim.
Yukarıda verilen cisimlere etki eden bileşke kuvvetleri bulunuz. Net kuvveti yani. Bileşke kuvvet ne demekti? Bir cisme etki eden kuvvetlerin yaptığı işi tek başına yapan kuvvete ben bileşke kuvvet, net kuvvet diyordum ve R harfi ile gösteriyordum. Eğer cisme etki eden kuvvetler aynı yönlü ise bileşke kuvveti bulmak için kuvvetleri topluyordum. Cisme etki eden kuvvetler zıt yönde ise bileşke kuvveti bulabilmek için büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkarıyordum. Bileşke kuvvetimin yönü ise büyük olan kuvvetin yönünde olurdu. Şimdi burada sorularımıza bakalım. Bakıyorum şimdi cisme etki eden kuvvetler aynı yönlü mü? Evet, ikisi de doğu yönünde. O zaman ben bu kuvvetleri toplayarak ne yapıyorum? Bileşke kuvvetimi buluyorum. O zaman benim bileşke kuvvetim ne oldu? sekiz Newton ve tabii ki de yönü ne olacak? Bunlarla aynı yönde olacak. Şimdi ikinci şekle bakıyorum. Burada cisme etki eden kuvvetler zıt yönde. Kuvvetler zıt yönde olduğu zaman ne yapıyordum? Bileşke kuvveti bulabilmek için büyük olan kuvvetten küçük olan kuvveti çıkarıyorum. Yani on sekizden altıyı çıkarıyorum. Kaç buldum? on iki Newton buldum. Bu benim bileşke kuvvetimin büyüklüğü, yani şiddeti. Peki yönü ne olurdu? Ne dedik? Büyük olan kuvvetin yönünde, yani bileşke kuvvetim R eşittir on iki Newton. Bu şekilde doğu yönünde büyük olan kuvvetle aynı yönde olur diyorum. Dengelenmiş kuvvetin etkisinde olan durumların numaralarını yazınız. Dengelenmemiş kuvvetin etkisinde olan durumların numaralarını yazınız diye bana sormuş. Şimdi önce şunu hatırlayalım. Dengelenmiş kuvvet neydi? Dengelenmemiş kuvvet neydi? Dengelenmiş kuvvet, cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi, yani üzerine uygulanan net kuvvet sıfır ise bu cisim dengelenmiş kuvvetin etkisindedir. Yani cisim duruyorsa durmaya devam eder. Sabit süratle hareket ediyorsa sabit süratle hareketine devam eder. Bakın bunu unutmayın. Dengelenmiş kuvvet deyince hep aklınıza şey geliyor. Cisim duruyor o zaman. Hayır, hızlanmıyor ya da yavaşlamıyor. Aslında açıklaması bu. Cisim hızlanmayacak ya da yavaşlamayacak. Ne yapıyorsa onu yapmaya devam edecek. Sabit süratle hareket ediyorsa sabit süratle hareketine devam eder. Bu da yine dengelenmiş kuvvetin etkisinde olan bir cisimdir. Dengelenmemiş kuvvet neydi? Cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesinin sıfırdan farklı olmasıydı. Yani cisim hızlanabilir, yavaşlayabilir. Buna ne diyoruz? Dengelenmemiş kuvvet diyoruz. Şimdi dengelenmiş kuvvetin etkisinde olanlara bakalım.
Dalda duran elma durmaya devam ediyor mu? Evet, o zaman dengelenmiş. Yokuş aşağı inen bisiklet. Yokuş aşağı giderken bisiklet ne yapar? Hızlanır. Hızlanıyorsa bu dengelenmemiş kuvvet olur. Sabit süratle hareket eden araç. Bakın sabit sürat diyor. Bu önemli. Sabit, yani yaptığını yapmaya devam ediyor. O zaman bu dengelenmiş kuvvetin etkisi. Durağa yaklaşan otobüs ne yapar? Yavaşlar. Yavaşlıyorsa dengelenmemiş kuvvet. Duvarda asılı duran saat duruyor, durmaya devam ediyor. Üzerine etki eden bileşke kuvvet sıfır. O zaman dengelenmiş kuvvet. Havaya fırlatılan top fırlattığımızda giderek ne yapacak? Yavaşlayacak ve tekrar yere düşecek. Yani önce bir yavaşladı, sonra hızlandı. O zaman ne oldu? Dengelenmemiş kuvvetin etkisinde oldu. Çünkü bileşke kuvvet sıfır değil. Masada duran vazo durur, aynı durmaya devam eder, dengelenmiş kuvvetin etkisinde. Yere doğru süzülen paraşütçü, yere doğru süzülen paraşütçü sabit süratle hareket eder. O zaman dengelenmiş kuvvetin etkisindedir. Dalda duran kuş duruyor, durmaya devam ediyor. O da yine nedir? Dengelenmiş kuvvetin etkisindedir diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, altıncı sınıf ikinci yazılı hazırlık çalışmasının sonuna geldik. Bir sonraki ya da ikinci dönem yazılı hazırlık çalışmasında tekrar görüşmek üzere. Umarım dilediğiniz notu alırsınız. Hoşça kalın.